Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında iletişim numaram var. Evet sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Hmm. Bugün böyle yüreğiniz bir pırpır maşallah. Güzel olaylar yaşayacaksınız inşallah diyeyim. Evet sevgili dostlarım, burada gerçekten içiniz ferah, aydınlık. Sanki böyle yolunda gitmeyen bir şeyler için kapılar, pencereler açılmış. Böyle artık hayatınızda böyle o karanlık günleri geride bırakacaksınız. Böyle artık bir umut ışığı doğmuş sanki içinizde. Bugünlerde güzel bir şey mi oldu hayatınızda? Yani değişik bir şey mi oldu bilmiyorum ama böyle içiniz yani pencere pencere açılmış, kapılar açık, böyle inşallah maddi manevi güzel şeyler kazanırsınız, kazançlara geçersiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir atınız var. Çok istediğiniz bir şey var. Artık çocuk mu istiyorsunuz bilmiyorum. Ev mi, araba mı bu, ya da kalbiniz boş güzel bir aşk mı, ya da birini seviyorsunuz, evlilik mi? Böyle şeyler olabilir ama buradaki muradınız, bakın atınız dört nala gidiyor. Çünkü inşallah bu muradın olacak senin. Evet, burada bir haber alacaksın. Şok olacağın bir haber var. Bakın burada elini ağzına götürmüşsün. Hadi canım diyeceğim, böyle şok olacağım bir haber var. Bir haber gelecek sana. Ee, yani bilemiyorum, bu haber inşallah güzel bir haberdir. Şok olacağın haber de güzel olsun ama seni çok çok şaşırtacak. Böyle bu haber de sana böyle orta boylarda e, yani biraz böyle e, kumral ama saçları belirgin bir bayan tarafından gelecek. Yani böyle e, kumral benizli, buğday tenli deriz ya, o şekilde böyle saçları da uzunca bir bayan. Bundan alacaksın bu haberi sevgili arkadaşım. Evet, burada eski bir dostunla bir görüşme olacak. Sanki böyle üstte gördüğün tel telefonla böyle bir e, konuşma olacak. Bundan da bir haber alacaksın. Yani bu aralar böyle peş peşe gelen haberlerin olacak adeta diyebilirim. Evet, burada da e, şöyle bir karmaşa yaşamışsın. Küçük bir karmaşa, küçük bir yanlış anlaşılma diyebilirim. Burada biraz gerginlik olmuş. Aile içi gerginlik olabilir, iş yerinde gerginlik olabilir. Bu yanlış anlaşılmadan dolayı böyle bir gerginlik olmuş. Sanki böyle bir uzaklaşma, işten uzaklaşma, evden uzaklaşma, aşktan uzaklaşma gibi. Ama bu yanlış anlaşılmayı bir şekilde çözüyorsunuz. Yani artık o yanlış anlaşılma bitiyor. Eğer bu bir ilişki ise tekrardan toparlanıyor, toparlanacak. Eğer bir İş yeriyle falan ilgili ise de buradaki yanlış anlaşılma düzeltilecek sevgili arkadaşım. Yani böyle mutlu, keyifli bir döneme gireceksin, rahat edeceksin diyebilirim. Evet, burada da böyle yurt içi, yurt işi, böyle içi böyle çalışan ya da böyle gitmek isteyen ya da oradan bir haber bekleyen birisi var galiba aramızda. Çünkü burada gördüğüm uçak bir böyle uzak yere böyle çalışma gibi görüyorum. Tatil de olabilir. Yani çalışma olmaz, tatil de olabilir ama ben nedense böyle içime gelen duygu bu sevgili dostlarım. Evet, burada arkadaşlar bakın, çok böyle e, bekar ama hane kurmak isteyen birisi var. Üstünde çatı görüyorum çünkü ortada duruyor. Yani ben evlenmek istiyorum ama bir türlü bir şeyler yolunda gitmiyor. Yani uca kadar geliyorum ama olmuyor. Yani ilişkide bir bozulma oluyor ya da arkasını dönüp gidiyor e, ya da bilemiyorum, istediğim gibi biri olmadığına da karar verebiliyorum gibi böyle. Ama yine de böyle üstünde bir çatı duruyor. Altta çatlaklar durduğu için bunu söylüyorum. Yani e, bu dönemde böyle bunu kafaya fazla takmışsın. Genelde ben bunu şöyle de görüyorum. Bir evde yalnız kalan bir insan, terk edilmiş bir insan gibi de görebiliyorum sevgili dostlarım. Hani o insanın geri dönmesini ister gibi. Bu şekilde de görebiliyorum. Evet, burada bir para var arkadaşlar. Bir para akışınız olacak. Ya böyle bir borçları harçları kapatmak gibi bir para akışınız olacak ya da böyle beklemediğiniz anda güzel bir kazanca geçeceğiniz bir dönem olacak. Çünkü güzel bir para duruyor burada. Temiz bir yolun başında bir para duruyor. Eğer bir borç harç varsa da bu borcu harcı temizleyeceksiniz sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada aile ve akrabalar arası bir yere gidilecek. Bir yere gidiyorsunuz. Yani orada böyle istemediğiniz kadar akraba ve <laughs> aile, uzun zamandır görmediğiniz insanlarla da böyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Burada bir kişiyi teselli ediyorsun. Sanki sana bir derdini söylüyor, sana sığınıyor. Ona destek oluyorsun. Maddi manevi olabilir ama onun elini omzuna koymuşsun, onu teselli ediyorsun. Belki omzunda ağlayan bir arkadaş, bilemiyorum. Yani belki kardeş, belki eş, bilemiyorum ama onu teselli edeceksin. Boş ver diyeceksin belki. Bu da geçer. Ama maddi olarak da destek de olabilirsin. Yani bir kişiye el uzatacaksın sevgili arkadaşım. Evet, e, burada şöyle söyleyeyim. Sanki böyle hastalıkla ilgili, yani böyle aileden biri mi hasta, yoksa bugünlerde böyle sağlığınla ilgili bir problem mi yaşıyorsun bilmiyorum ama sanki böyle Bir sağlığın yoluna girmesi. Sanki böyle gitmişsiniz ama daha önce böyle oradan memnun olmamışsın. Sonra başka bir yere gitmişsin ama evet, evet işte bu, benim doktorum bu dediğiniz sanki böyle bir olay yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Yani sağlığınızla ilgili problemi çözeceksiniz diyebilirim sevgili arkadaşım. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım. Vallahi burada bir tepeye çıkmışsın. Aşağıda da böyle sana doğru bakan insanlar var. Hani ben yapacağım iyiliği yaptım, bakacağıma baktım der gibisin. Böyle tepeye çıkmışsın, benden bu kadar. Hani benim de bir hayatım var, ben de kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyorsun. Adeta tepeye çıkmışsın sevgili arkadaşım. Evet, burada biraz aileyi üzen birisi var sanki böyle, bilmiyorum. Yani bu evlat olabilir, eş olabilir, akrabalardan biri olabilir. Sanki evin içinde bir karmaşa çıkarmaya çalışıyor. Yani burada biraz aile aile üzülüyor, topluca üzülüyor. Sanki böyle duyduğunuz bir şeyle de ilgili olabilir. Bir üzülme olacak sevgili dostlarım. Belki yeğenine, kuzenine yaptığı bir harekete sinirleniyor. Bu da bir üzülme gibidir. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın tam burada arkadaşlar bir yıldız var. Yıldız senin hayatında başarıyı yakalayacağına, iş alanında başarıyı yakalayacağına, eğer çalışmıyorsan aile hayatında olan bir takım sorunları çözüp mutlu olacağını söyleyebilirim. Yıldız çünkü senin parlamadır. Parlama dönemine girmişsin. Hani senin hayatında böyle bir level atlayacağın gibi bir parlama olacak. Evet, burada da bir kalp var. Büyük bir kalp var. Kalbi boşalan arkadaşlar varsa bugünlerde böyle karşısına tam da benim istediğim gibi, tam da benim aradığım gibi dediği bir kişiyle karşılaşabilir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.